Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız ama telefon çok kastı. En başta olduğumuz için şu anda çok kasmaya başladı. Arkadaşlar bir sorun yok. Ben biliyorum ama.
Oh, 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 oh. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsunuz, abone olun. Roblox sevmiyorsanız.
Arkadaşlar CPM oynayan var mı aranızda? Arkadaşlar ben şu anda bir telefon kasmasından dolayı oynayamıyorum.
Video çekeceğim arkadaşlar, sessiz olun. Canlı günü video.
Arkadaşlar şimdi çok güzel oynayacağım. Arkadaşlar çok güzel.
Nasıl video çekilir İsmail ya? Short videosu çekebilirim sadece.
5 dakika çekeceğim.
Nasıl?
Ben video çekiyorum.
Yoksa Sonra ona mı yüklüyoruz?
Ben normal video çekiyorum.
Fotoğraf çekme yerine ben video çekip buraya yükleyeyim o zaman. Öyle olsun. Yoksa başka türlü olmuyor.
Oluyor. Senin şeyin de çok kötü.
Nasıl? Neye çok kötü?
Sen benimkini indirmedin ya.
Neyin?
Ben dediğimi indirmedin ya.
Neyin?
Ondan dolayı.
Neyin indirmedim?
Dediğim uygulamayı, bu uygulamayı.
Hangi Hangi
Benim şu anda indirmiş olduğum uygulamayı indirseydin
Onu çeksene. Allah'ın seversen de.
Rekord yaz. Rekord yaz.
Rekor.
D.
Rekor de. Rekor de.
Rekord yazacaksın. Arkadaşlar çok güzel oynamaya başladık artık. Telefon kasmıyor. Arkadaşlar para toplayalım. Arkadaşlar abone olun ki para toplayalım ve girip kendimize bir tane telefon alalım. Rekord yaz.
Rekor. Rekor. Rekord. Ben rekord ne ala? Rekord, evet. Rekord.
Tamam, onu şey yazdın mı?
Yazdım.
Arama motoruna yazdın değil mi?
Rekord mu, rekord mu?
Rekord.
Tamam, rekord. Tamam, hangisi? Hangi İsmail?
X rekord yazıyor. X rekord.
Hangi? Ekran kaydedici video kaydı olur mu? Ya ben bunu indireceğim. Ekran kaydı. Ha, X rekord. Ha, bu.
Ha, bu.
Evet. Haydi arkadaşlar ben de
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar.